Merhaba arkadaşlar. 2dalyaprak kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin Süley.
<laughs> Nasılsın İso?
İyiyim Süley'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Aklımıza takılan bir takım konular var. Onları konuşmak istiyorum.
Benle mi? İzleyicilerle mi?
İzleyicilerle.
Ha ben çıkayım mı?
Seni dekor olarak. <laughs> Neyse, girişimizi yapmış bulunmaktayız.
Sen biraz dolmuşsun herhalde. Kafanda bir şey mi var?
Yok. Vardı, çıkarttım buraya.
Ha iyi yapmışsın.
<laughs> Bandana var.
<laughs> İnce şaka.
Bir konu buldun herhalde yine. Her zamanki gibi.
Tabii ki.
Acaba nedir nedir?
Ya biliyorsun ki ben çok aşık olan bir insanım.
Bir kişiye mi çok aşk yoksa ha, çeşit çeşit.
Yok hayır. Farklı insanlara çok aşık olan bir insanım.
Evet. Bilirim.
Dolayısıyla çektiğim acı da çok. Aşk acısı çektiğin zaman.
Nasıl oluyor bu? <laughs> Birisini unutmak için mi acaba oluyor?
Konumuz bugün aşk acısı.
Aşk acısı mı?
Evet. Yani daha doğrusu şöyle.
Çok banal.
Ya ben şunu merak ettim. Şimdi ben bu kadar aşk acısı çekiyorum da karşı taraf da bu kadar aşk acısı çekiyor mu acaba'yı merak ettim de. Sence de kadınlar aşk acısı çekiyor mu?
He, o muhabbet.
Oraya gitti benim kafa.
Kadınlar aşk acısı falan çekmiyor bence.
Değil mi ya?
Hiç çekmiyorlar hem de.
Beni biraz bu konuda ikna etsene.
İkna mı edeyim?
Evet.
Bence düşüncelerimiz aynıdır zaten ya.
Bir giriş yap bakalım.
Abi kadınlar hep dünya kendi etraflarında döndüğünü zannettiği içinden dolayı herhalde. Bence hiç aşk acısı falan yok kadınlarda ya.
Değil mi abi? Çekmiyorlar bence de.
Ya bir de Türkiye'ye yönelik şey olabilir bu. Bir saldırı. <laughs> Türkiye'ye yönelik bir saldırı. Hayır. <coughs> Türk erkeğinde şu mantık var ya hep. Hep erkek ilk adım atmak zorunda falan var ya.
Evet.
Abi hiç ben mi kadının ya vardır illaki de denk gelmedim ya ilk adımı atan.
Mesela sen hiç ilk adımı geçtim de ya böyle ilişkisi bitmiş ne bileyim şiir okuyan bir kadın gördün mü ya da içip içip <laughs> sarhoş olup ben eski sevgilimi istiyorum diyen kadın gördün mü abi?
Yok be. Abi ya yapıyorlar göstermiyorlar.
Niye göstermiyorlar yapıyorlarsa da?
Erkekler de mesela yapıyor inadına gösteriyor. Alın ben <laughs> o salaklık oluyor ya.
Instagram'a atıyor, storyler atıyorlar. <laughs> Salaklık oluyor.
Şey oluyor. Ne kadar acı çekiyorum ama bak ayaktayım. Aslında yerlerde yani kamerayı bir çevirsen berbat bir durumdasın ama kadınlarda bu yok abi.
Evet.
Hep bir dik duruş. Kime ne ispatlıyorsunuz ya?
Bir daha bir şey mesela bir erkeğin yalnızlığıyla bir kadının yalnızlığının aynı olmadığına inanıyor musun?
Aynızlığının mı?
<laughs> Aynısı. Sinirim bozuldu bak elim ayağım titriyor. Bir erkeğin yalnızlığıyla bir kadının yalnızlığının aynı olmadığına inanıyorum.
Kadın yalnız kalmaz abi.
Kalmaz değil mi abi?
İmkanı yok.
Mutlaka illaki
İstemsizse eğer hani yalnız kalmak istiyor olursa kalır ama
hele bir de güzel bir kadınsa istediği kadar yalnız kalmak istesin kalamaz abi.
bir şekilde kalmaz abi.
Ya Instagram susmaz, WhatsApp susmaz.
Susmaz kalmaz.
Kalamaz abi. Ama bir erkeğin yalnızlığı mesela
Bazen erkekler istemese bile <laughs> yalnız kalıyor.
evet arıyorsun kimse açmıyor falan.
Ulan gebersen bile o yalnızlıktan çıkamıyorsun.
Askerdeki ilk gece.
Ben yapmadım, bilmiyorum.
Ben de yapmadım ya.
Kaçağız biz buradan kendimizi.
Ben bedelli yaptım ya.
<laughs> Buradan kendimizi ben de bedelli şey yapmıştım ama Ziraat Bankası Köroğlu Şubesi neyse.
<clears throat> Köroğlu da mı yaptın?
Köroğlu'ndaki Ziraat Bankası.
Ziraat.
Ziraat.
<laughs>
Ya kadınlar aşk acısı çekmez ya.
Çekmiyorlar abi. Bizim kadar çekmiyorlar abi.
Çekmiyorlar abi. Abi erkekler çok, ben Tophane Berduşu gibi oluyorum ya.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi.
Ben de öyleyim abi.
Ya da biz mi çok ajitasyon yapıyoruz acaba ya?
Ya da biz çok mu gösteriyoruz lan ben şöyle acı çektim, böyle sevdim, böyle bu kadar perişan oldum.
Ya o var ya. O çok var ya, anladın mı?
Biz mi abartıyoruz acaba? Erkekler hep abartır ya böyle hasta olunca falan.
Abartıyoruz abi.
Mesela ateşim vardır ama
Ya işte erkek gribiyle kadın gribi bile değişiyor lan.
ondan mı acaba bu aşk acısı da? Kadınların acı eşiği daha mı yüksek acaba?
Acaba erkekler gerçekten ilgi mi görmek istiyor?
<laughs> Ağlayacağım şimdi burada.
Erkekler ne ister? <laughs>
Erkekler kadınlara göre daha mı iradesiz?
Çok iradesiz abi. Sıfır irade.
Değil mi?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Yani bir kadına kolay kolay hayır diyemiyoruz. Hep taviz veren tarafız.
Hı. Taviz veren taraf genelde erkek oluyor. Şöyle bir şey geliyor mesela benim aklıma. Hani sen kadınla bir şey beğenmedin, istemedin ya da böyle bir diyalogda sıkıntı yaşadığın zaman ya aman yapmasa mıydım, pişman olup aramalar ya da hep kendini böyle ezmeler. Ama kadın geberse bak ölse bile sana o tavizi vermiyor.
Vermiyor abi.
Vermiyor abi. Ulan bizim hayatımızdaki kadınlardan <laughs> dolayı bak dünyada başka mı gidiyor acaba bu olaylar?
Ne? <laughs> Ne? Ne diyor? Ne diyorum be?
Kadınlar aşk acısı çekmez.
Ne?
Sen söyle. <laughs> Gülme oğlum, ne gülüyorsun? Sen ne düşünüyorsun? Kadınlar aşk acısı çekmez. Aynı fikirdeyiz ama düşüncelerin neler?
Aynı fikirdeyiz abi. Ben de kadınların hiç çekmediğine inanmıyorum. Elbette ki çekiyorlar ama yani aynı bu işte yalnızlık muhabbeti gibi.
Ya çekiyorlar da.
Bizim kadar yalnız kalamazlar.
Evet.
Bizim kadar da acı çektiklerine çok inanmıyorum. Çünkü örneğin bir erkeğin ilişkisi bittiği zaman kolay kolay yeni bir ilişkiye başlayamıyor. Ama kadınlar bu konuda daha hızlı toparlanıp daha kolay bir ilişkiye adapte olabiliyorlar. Çünkü takdir edersin ki kadınların talipleri her zaman daha fazladır abi. Kimi kadın çivi çiviyi söker mantığıyla hareket eder.
Ya evet.
Kimi kadın kendisini dinlendirir bir ay iki ay.
Evet.
Ama bu ikisi de kadının kendi tercihidir. Erkeğin tercih yapma şansı çok fazla yok.
Evet evet. Ya mesela bir video izlemiştim, şey var.
Çok iyi konuşmadın mı lan? Oo.
Manasız manasız konuşuyor. Bu kadar ciddi konuşmana <laughs> gerek yok.
Kalkayım mı?
Hayatı bu kadar ciddiye alma. Ya şey işte bir videoda şey vardı. Kadınla erkeğin ayrıldığı dönemi gösteriyor. Bir kadın bir erkek ayrılıyorlar. Kadın hüngür hüngür ağlıyor işte, erkek bıkmış artık ama erkek bir salıyor kendini.
Hı hı.
Oh be kurtuldum, şöyle gezmeler tozmalar, işte bir haftasını anlatıyor. Bir hafta boyunca kadın çile çekiyor. Erkek şey işte erkek geziyor tozuyor, kadın debeleniyor orada.
Geziyor tozuyor.
Bir hafta doluyor, kadın artık o şeyi atmış.
O yükü üstünden atmış, çilesini çekmiş, toprağı üstünden atmış, yeniden filizlenecek.
Kara toprak.
Erkek dönüp dolaşması bittikten sonra o bir haftalık süreçte kafası dank ediyor.
Biz niye böyleyiz ya?
Ama işte o sırada o kadın gitmiş oluyor. Anladın mı? Erkek gelmeye çalıştıkça bu sefer kadın diyor ben bitirdim. O bitirdim deyince erkek onun farkında yok. Yani değil ya. Bu sefer o belki yıllara mal olabiliyor.
Doğru.
O adamın yıkılması yıllara mal olabiliyor.
Peki buradan kadınlara ne söylemek istersin bu konuyla ilgili?
Kadınlar güldürme çiçektir. <laughs> Çiçek.
Şöyle çay kes.
<laughs> Çay verersen. Kadınları seviyoruz. Benim annem de kadın.
Hayır oğlum, şeyle ilgili.
<laughs>
Aşk acısıyla ilgili.
Ya bu kadar kasmamaları lazım bence. Yani çaresiz duruma düşecek bir şey değil bu. Öyle hissediyorlar da bence paylaşmıyorlar aşk acılarını.
Acınızı paylaşın arkadaşlar.
Ya da kendileri kadın kadına arkadaşlar arasında mı paylaşıyorlar?
Kadınlar. Yani biz paylaşıyoruz erkekler olarak acımızı.
Biz köpek gibi köpek gibi şeyler yapıyoruz ya.
Yani ben istiyorum ki bir kadın da bizim gibi story atsın böyle, ben rakı masasında falan story atsın abi.
Ha evet.
Biz de sizi görelim ya.
Ya şimdi böyle
Bir Müslüm Gürses'in derken sizi görmek isteriz.
yani
Bir jilet millet bir şey elinizde bir rakı kadehiyle bir poz. Özledim özledim diye bir story atın. Biz de sizin bu hallerinizi görelim Instagram'da sevgili dostum.
göndermeli göndermeli story atmaya çalışıyor. Salak salak bir şeyler.
Saçma sapan hareketler.
Siz de yapın ya, ne olmuş?
Siz de yapın ya, nedir yani?
Ne kaybedersiniz?
Ne? Bizim bir yerimizden mi eksildi? Bu bizi kötü biri mi yaptı? Hayır. Siz de yapın da bir nasıl çekiyor kadın aşkısının acısını bilelim.
Yo. Biz de bilelim.